Sizlerle birlikte Ferited'e muazzam bir şaka yapacağız. Arkadaşlar Ferited ve oğlu bugün benim yanıma gelecekler misafirliğe. Ferited'in çocuğunu ikna edip, yani örümcek çocuğu ikna edip onu götüreceğim. Ondan sonra Ferited'e muazzam bir şaka yapacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Eğer ki bu tarz şaka videoları görmek istiyorsanız lütfen like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer ki kanalıma abone olup videoya like atıp bildirimleri açarsanız videolarımdan daha hızlı haberdar olursunuz. Neyse şimdi e, birazcık aşağıda işim var. Şöyle, ay ben buraya nasıl çıktım ya, dur. Şuradan bir trampolinden bir zıplayayım. Ferited'lere bir bakayım mı neredeymiş? Aha. Gözüküyor mu?
Biz geldik.
Dur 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 aşağıdan ses geliyor, dur.
Biz geldik, gelsin abi.
Aha.
Keşke abi kapıyı aç.
Oğlum çok heyecanlandım ya. İlk defa örümcek çocuk evime geliyor. Ananı satayım, dur dur kapatayım şunu. Aha. Ana.
Evet biz geldik. Nasılsın Casper, iyi misin?
İyiyim Ferit, sen nasılsın? Örümcek çocuk nasılsın?
İyiyim. Merhaba abi, ben geldim.
Merhaba, hoş geldin. Ay çok tatlı ya. Şuna bak ne kadar tatlı. Yerim seni. <laughs> Hadi geçin içeri, geçin çabuk çabuk.
Hadi gel gidelim. Tamam da geliyorum.
Ferit nasılsın ya? Nasıl geldiniz? Güzel geçti mi yolculuğunuz?
Vallahi bir, biraz uzaktan geldik ama.
Sana yemek yapayım mı burada? Gel buraya otur gel.
Oo iyi olur vallahi.
Ben kurabiye yaptım da hazır pişmiş birlikte.
Havalat adamsın he.
Evet evet.
Maşallah.
Bizim örümcek çocukta yukarıda biraz işimiz var. Ona biraz hediye aldım.
Hediye mi aldın?
Evet örümcek çocuk.
Aa, hediye mi aldın gerçekten bana?
Evet evet hediye aldım. Sana yukarıda, sana yukarıda muazzam bir hediyem var.
Oo, çok mutluyum. Tamam, tamam Casper abi, merak ediyorum.
<laughs> Ferit gel sen böyle otur.
Tamam geliyorum.
Gel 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 koş koş.
Geliyorum Casper abi. Oo. Hadi bakalım.
Düşme sakın.
Gelemiyor çünkü. Aa geldi tamam.
Gel gel gel. Düşme sakın, düzgünce gel.
Düşmem Casper abi. Ne yapacağız biz şimdi? Bana nasıl bir hediye aldın?
Gel gel. Sana çok muazzam bir hediye aldım ama babana söylemeni istemiyorum, tamam mı?
Tamam.
Bak şimdi. Burada geçen, aa burada değil, nerede o? Heh bak. Burada geçen babanla bir oyun oynadık. Çizdiğin her şeyi satın alıyorum diye.
Hı hı.
Babam bana bir tane bilgisayar aldı. Ben de bu bilgisayarı sana hediye etmek istiyorum.
Çok naziksin Casper abi ama ben bu hediyeyi kabul edemem.
Teşekkür ederim. Neden? Neden kabul etmiyorsun?
Yani bilmiyorum.
Lütfen kabul et. Bu sadece bir hediye.
Benim zaten bilgisayarım var.
E bu da yedek olmuş olur. Kardeşin falan olursa ona verirsin işte, olmaz mı?
Hmm, bilmiyorum. Tamam, kabul ediyorum.
Oley! Gel öpeceğim seni. <laughs> Örümcek çocuk. Şimdi senden bir tane daha isteğim var ama bunun aramızda kalmasını istiyorum.
Tamam, yani babama söyler miyim bilmiyorum.
Hayır, babana söylemeni istemiyorum. Şimdi babana seninle birlikte muazzam bir şaka yapacağız. Seninle birlikte bak nereye gideceğiz biliyor musun? Gel yanıma.
Hı?
Gel.
Geliyorum.
Gel ama düşme, dikkat et, tamam mı? Neredesin?
Biraz daha uzaklaş, geliyorum ben.
Gel gel gel. Dur. Heh.
Gel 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 gel.
Çatı katındayız. Buradan aşağı düşersek ölürüz.
Evet. Hayır hayır düşmezsin, ben seni tutarım, merak etme. Senle birlikte bak şuraya gideceğiz.
Hı?
Orada beraber senle beraber gizleneceğiz. Ve baba telefon açacağım, diyeceğim ki verecek.
Sen ciddi misin ya? Babamı trollemeyecek.
Evet evet. Evet.
Babam çok kötü sinirlenir yani. Çok kötü olur.
Ama babanı trolleyeceğiz, eğlenceli olmaz mı?
Evet.
Oley, hadi yapalım, ne dersin?
Olur tamam Casper abi.
Tamam.
Uzun zamandan beri babamı trollememiştim. O ben hep trollüyordu.
<laughs>
Ama trollemiyordum.
Evet.
Şimdi birazcık intikam vakti bu.
Arkadaşlar çok eğleneceğiz Örümcek Çocuk'la birlikte. Umarım sizler de eğlenirsiniz.
Evet.
Hadi o zaman çıkalım evden. Örümcek Çocuk gel gel gel. Çok mu kuzu, çok mu zıpladın?
Evet başım
Türkiye'nin alışveriş efsanesi Hepsiburada'dan efsane Kasım geliyor. Yılda bir kez gelen efsane indirimler için alışveriş
<laughs> Gel.
döndü.
Ferit, ne yapıyorsun?
Efendim ne oldu? Ne yaptınız?
Yeme yemeğini yedin mi?
Sen hediyesini verdin mi şöyle çocuğa?
Evet verdim. Çok mutlu oldu baksana.
Evet verdi. Oo.
<laughs> Ferit biz şimdi e, Örümcek Çocuk'la birlikte bakkala gidip geleceğiz. Sen burada takıl istersen.
Olur tamam. Ee,
Bir şey istiyor musun bakkaldan?
yok siz t- t- gidin yani bakalım. Geri geri gidin ama tamam mı? Örümcek geri geleceksiniz.
Tamam tamam geleceğiz. Geleceğiz değil mi?
Evet geleceğiz baba.
Hadi görüşürüz. Hoşça kal Ferit.
Hoşça kalın. Hadi görüşürüz oğlum.
Gel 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 gel.
Görüşürüz babacığım.
Evet.
Yürüyerek gidelim. Gel ki arabayı çalıştırdığımızı görmesin. Bakkala gidiyoruz zannetsin.
Evet doğru. Gizli gizli gitmemiz gerekiyor.
Evet evet şuradan.